Merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz Giresun'umuza.
Teşekkür ederiz. Çok güzel bir memlekettesiniz. Bizleri çok güzel ağırladınız. Öncelikle çok teşekkürlerimi sunarım.
Güzeldir, herkesi bekleriz.
Ee, bizler sizleri merak ediyoruz. Tanıyabilir miyiz?
Ben ismim Mehmet Düdükçü. Giresun bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum. Ee, yaklaşık otuz yıldır bu mesleğin içindeyim. Bu mesleği yapıyorum.
Şimdi biraz işimizin e, açılımından bahsedebilir miyiz? Neler yapıyoruz mobilyaya dair?
Mobilyaya dahil e, bir evde ne gerekiyorsa mutfak dolabı, işte çocuk odası, yatak odası, genç odası, e, iş yeri dekorasyonları, bunları yapıyoruz. Müşterilerin isteğine göre gidiyoruz, ölçü alıyoruz. Çizim yapıyoruz. Önce müşterilerimize yaptığımız e, ölçüleri çizimle beraber gösteriyoruz. Müşterilerimiz yapmış olduğumuz çizimleri onaylarsa ona göre renkleri, modelleri konuşuyoruz ve işimize başlıyoruz. Malzemeciye gidiyoruz. E, malzememizin kaç tabak, ne kadar malzeme gitmesi gerekiyorsa yapacak olduğumuz işe göre onun siparişini veriyoruz. Ölçülerimizi veriyoruz. Gerekirse biz malzemeciye kestiriyoruz işin daha düzgün, temiz bir şekilde çıkması için. Malzemeci de bize malzemeniz hazır diyor. Gidip alıyoruz. Dükkana, atölyemize getiriyoruz. Montajımıza başlıyoruz.
Harika.
Kalite hakkında da işte tabii ki burada en önemlisi müşterinin bütçesi. Müşteriyle beraber fiyat konusunda eğer anlaşabiliyorsak en iyisini yapmak istiyoruz tabii müşterinin evine.
Sinan Bey, bizler e, çok değerli Mehmet Bey'i tanıdık. Sizleri de tanımak isteriz. Buyurun.
Ben Sinan Ok, Giresun doğumluyum. Ee, yirmi sekiz yaşındayım, evliyim. sekiz yıldır mobilya işi yapıyorum. üç senedir e, biraz önce konuştuğum Mehmet abiyle birlikte yapıyoruz. E, yaparken temiz yapmaya çalışıyoruz ister istemez. Ya temiz yaptığımızda mesela saatin farkına varmıyoruz. E, zaman çok çabuk geçiyor. Ya günlük ortalama çok yoğun çalışırsak bir mutfağı bitirmeye yaklaşıyoruz. Ortalama iki günde bitirmiş oluyoruz. Ya müşteri çok güzel olmasını bekliyor ama e, maddi olarak yani bütçesi ne kadarsa ona göre yapıyoruz. Ama yaptığımız işlerde Allah'a şükür şu ana kadar bir geri dönüş yapmadılar. Çok memnunlar yani.
İleriye dönük muhakkak hedefler vardır. Düşünceleriniz, planlarınız nelerdir?
Allah izin verirse showroom açacağız. E, dükkanımızı genişleteceğiz. Müşterimize daha iyi hizmet vereceğiz.
Çok güzel, inşallah diyelim.
İnşallah.
Yavaş yavaş sohbetimizin sonlarına doğru geldik ve geliyoruz.
Evet.
İzleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Giresun'a mutlaka bekliyoruz. Çayımızı kahvemizi içmelerini, e, gezmelerini de isteriz. E, bu Giresun merkezden herkese selamlıyorum.
Teşekkür ederiz. İş hayatınızda çok başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, bizler bugün sizlere Giresun merkezden seslendik. Çok değerli öncelikle Mehmet Bey'i, sonra Sinan Bey'i tanımış bulunduk. Hayallerinden, fikirlerinden bahsetti beyefendi ve hizmetlerini dile getirmiş oldu. İki güçlü isme tekrar başarılar dileyelim. Bizler şimdilik buradan müsaademizi isteyelim. Bakalım bir sonraki durağımız, bir sonraki ismimiz kim olacaktır? Şimdilik hoşça kalın, bizden ayrılmayın.